Değerli dostlar, herkese merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizlere Diyarbakır'daki ustaları göstermeye, farklı ustaları göstermeye devam ediyoruz efendim. Neredeyiz? Diyarbakır'da Ninova AVM'nin tam karşısında Genesis Hastanesi var. Genesis Hastanesi'nin tam karşısında Siverek Kebap Evi'ne geldik. Burada Zeynel Usta'yı birisi bana tavsiye etmişti, abi kebaplar yapıyor diye. Daha önce hazine kebabı duymadım. Siz de duymamışsınız büyük ihtimalle. Şimdi isterseniz gelin içeri geçelim. Hazine kebabı nasıl yapılıyor? Başından sonuna kadar Zeynel Usta bize anlatacak. Çok farklı bir kebap yemeye geçeceğiz. Hazırsanız içeri geçelim efendim. Zeynel Usta merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Baş gözlerine geldiniz.
Nasılsın, iyisin abi?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Şeref vermişsiniz. Hoş gelmişsiniz.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Diyarbakır'ımız için böyle güzel bir hizmet verdiğinden dolayı canı gönülden teşekkür ediyorum.
Abi çok teşekkür ederim, sağ olasın. Zeynel Usta, ilk defa senin mekana geliyorum. İlk defa kebap da yiyorum abi senin yanında.
Baş gözlerine gelmişsiniz. Hoş gelmişsiniz.
Bir de sen normal kebabın dışında kendine ait bir kebabın varmış.
Doğrudur.
Öncesinde hangi tür kebapların var? Bize tek tek anlat, ondan sonra başlayalım.
Sayın abi, kebap çeşitlerimiz Adana sade diyoruz. Bizde de acı lüle, sade lüledir. Kuşbaşı kuzu, ciğer kuzu.
Abi tepsi yanına geçelim mi?
Tabi buyurun.
Heh. Gel.
Sayın abi, gördüğünüz gibi patlıcanlı kebap, sörek işi, kuzu ciğer, kuşbaşı, yürek, tavuk şiş, acılı lüle dediğimiz Adana'dır, 250 gramdır.
Bir porsiyon değil mi usta?
Bir porsiyon da aynen böyle bir porsiyondur, o da 250 gram.
He.
Bunlar bizim normal günlük çıkardığımız ürünlerimizdir. Onun dışında saç tavamız vardır. Beyran çorbası çıkarıyoruz. Beyran tabi Antep'e özgüdür.
Beyran çorba.
Bu da çok harikadır, tavsiye ederim.
Var mı hazırda abi?
Şu anda bugün yok, bitmiş, sabah evet çıkarıyoruz.
Ama var yani yanında.
Ya tabi sürekli vardır.
Zeynel Usta'dan bahsedebilir misin? Kaç yıl bu işin içindesin abi?
Zeynel Usta 92'den beri ustadır.
Tamam.
İstanbul'da bu mesleği edindim.
Tamam.
Hacı Bozanlar'dan çalıştım, Urfalıların yanında.
Tamam.
Ondan sonra amcam çocuklar Sur Ocakbaşı vardır. Kadınlar Pazarı'nda. O da devasa işletmeleri vardır, öyle söyleyeyim. Ondan sonra 2000 yılında da Diyarbakır'a geldim. Diyarbakır'da bu sefer faaliyet gösterdim.
Evet. Bu mekan kaç yıllık abi?
Şu anda 3 yıllık.
3 yıllık.
3 yıldır evet buradadır.
Evet. Bir de sen bana bir şey anlatın abi. Dedin ki Erdal, benim bir özelliğim var.
Evet.
Kebabım biterse ben dükkanı kapatıyorum. Saat önemli değil.
Sayın abi öyle olması lazım zaten. Biz zaten bunun yapmamızın nedeni nedir? Günlük tüketim yapıyoruz. Günlük tüketimden yanayız. Tüketim yapıldığı zaman günlük taze taze et müşterilerimize sunmuş oluyoruz. Müşterinin aynı zamanda hem o damağı tatmış, o eti tatmış oluyor, o lezzeti tatmış oluyor. Hem de ikinci bir sefere bakıyorlar ki kalmamış, daha erkene geliyorlar.
Evet.
Yani ondan kaynaklı bizim daima zaten öncülüm budur.
Yani bu videoyu izleyen adam şunu bilsin. Senin kebabın ne zaman biterse sen de dükkan kapanıyor.
Dükkan kesinlikle bu böyle.
Doğrudur. Peki sen bize bugün ne yapacaksın?
Ben bana ait olan hazine kebabı yapacağım.
Tamam.
Hazine kebabın patenti bende.
Tamam.
Sadece ben çıkarıyorum. Patlıcan, kaşar, Antep fıstığı, biraz sarımsak, Kanat yaprak pul biber karışımıyla beraber biz tabağın içine koyuyoruz. Acı lülle kebabı da üzerine çekiyoruz. Dilerse acı lülle, dilerse de kuşbaşı üzerine çekiyoruz. Müthiş bir şey ortaya çıkıyor.
Hem tek kişilik oluyor hem de iki kişilik oluyor.
Tek kişi, iki kişi, dört kişi, üç kişi fark etmez yani, oluyor yani. Netice.
O zaman sen bize iki kişilik bir hazine kebabı yap, görelim ustam.
Tamam. Tamam.
Tamam mı ustam?
Tabii tabii. Ha, sağ olun.
Hazırsan başlayalım. Ustam sendeyiz.
Şimdi közlenmiş patlıcan,
Göster abi bize. Kamerayı göster.
sarımsak, kaşar, kanat pul biber, Antep fıstığı. Bunları karıştırıyoruz böyle.
Orada karıştırıyorsun.
Tabii tabii tabii.
Tamam.
Şimdi bunu karıştırdıktan sonra
Kaşar vardı.
kaşar var, fıstık var, közlenmiş patlıcan var, kanat pul biber var.
Fıstık vardı. Közlenmiş patlıcan vardı.
Bir de sarımsak az var.
Sarımsak var.
Tabii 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 tabii.
Bu iki kişilik değil mi ustam?
Bu iki kişilik şu anda
İç malzememizi hazırladık.
hazırladık.
Şimdi nereye geçiyoruz? Ateşe mi geçiyoruz ustam?
Şimdi ateşe geçiyoruz. Burada bu sefer bunu karışımını yapacağız.
Şimdi orada bir yağ kızartmışsın ustam.
Tabii.
Yağ kızartın.
Tamam.
Tamam, kızardı böyle. Ondan sonra malzeme burada.
Direkt ben boşaltıyorum içine. Şimdi karışacak. Jones diye karış.
Tamam. Yağ da kızarttı.
Evet, tabii.
Burada niye kızarttın peki ustam?
Efendim?
Burada niye kızarttın?
Şimdi burada kızartmamın sebebi nedir? Çünkü ateşte olmuyor. Tüpte olması lazım. Patlıcanı ateşte közlüyoruz. Yalnız bu karışım diğer komple buradan yapıyoruz. Ondan sonra tabakla servis yapıyoruz.
Şimdi benim aklıma bir plan geldi ama sanki bunu sen kebabın altına bir yatak gibi yapacaksın.
Tabii yataktır işte.
Evet tamam.
Aynen yatak.
Şimdi çok güzel bir şey aklıma geldi.
Aynen.
Çok güzel bir şey ortaya çıkacak sanki ustam.
Evet.
Heyecanla bekliyoruz dostlar. Ustam nereden aklına geldi bu fikir, bu kebabı bulmak?
Bu fikir niye aklıma geldi? Bazı büyük mekanlara gidiyoruz, onlara ait olan bir tane kebap vardı. Ben de düşündüm, dedim bana ait olan da bir ürünümüz, kebabımız olsun.
Kebap olsun.
Bunu da böyle düşündüm.
Buna benzer bir şey var mı? Mesela bu videoyu izleyen abi yok zaten biz burada bunu yapıyoruz. Usta oradan almış.
Hayır hayır yok, sadece patenti de bendedir. Yok olmuş olsaydı başka, evet tabii tabii.
Patent senin değil mi? He. Ben bir yere öyle bir şey yaşadım. Abi diyor öyle bir şey yok diyor. Biz zaten bunu burada yapıyoruz. Adam kendinden bağlamış öyle bir şey yok diyor. Bu sana ait değil mi usta?
Yok kesinlikle bu bana aittir diyemezler.
Evet aldık. Sonra altına böyle dizdik.
Tabii.
Burada torpil yok değil mi?
Biz.
Kıvam bu şekilde.
Kesinlikle yok yok, torpil yok, ben torpil yapmam.
Gözünü seveyim ha. Hiç torpil yapma.
Kesinlikle ben samimiyetimle söylüyorum, torpil hiçbir zaman yapmadım, yapmam da.
Tamam. Standart kim gelse bu şekilde bir servise karşılayacak.
Kim gelse tabii tabii servis, herkes servisi budur. Harcımız hazır. Kebabın altına bıraktığımız bu karışımımız hazırdır. Şu anda ocağa geçeceğiz. Son aşama da ocakta yapacağız.
Zeynel Usta sen her birine birer porsiyon lüle kebabı bıraktın değil mi?
Doğrudur.
Bir göstersene. Birisi şuydu, diğeri buydu değil mi abi?
Bir şu, evet doğrudur.
Anladım.
Şimdi gramaj olarak da 240 ile 250 gram arası kuzu boşluğu kullanıyoruz.
Tamam.
Çok az dana, den 10 kilo ete 2 kilo dana, 8 kilo da kuzu boşluğu. Kaburga kullanıyoruz.
Anladım.
Bıçak kıymasıdır. Biz zırh kıyması kullanıyoruz.
Makine kullanmıyorsun.
Makine kullanmıyoruz zaten.
Çok güzel abi.
Evet. Kebap, evet.
Kebabın da nar gibi pişmeye başladı.
Lule kebabı gerçekten ilk defa bu şekilde kalın bir şiş gördüm. Biraz boru kebabına yaklaşmış sanki.
Yok tabii.
Evet. Zeynel Usta, kebabımız hazır mı?
Hazırdır. Biz elle çekiyoruz. Elle çekmemin sebebi de el lezzeti olayı vardır. Onun için kesinlikle <laughs> normal bir şey kullanmıyoruz. Direktmen elle çekiyoruz.
Elle çektik. Tamam. Bu bir porsiyon.
Bir porsiyon, evet.
Diğeri de geldi.
Evet, görüyorsunuz.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Kebabımız bu şekilde.
Kebap budur efendim. Artık son hazine kebabın son aşamasıdır.
Kebabımızı üzerine bıraktık. Altında iç malzemesi bu şekilde tek kişi porsiyonla masaya gidiyor.
Evet, doğrudur. Son aşamasıdır.
Doğru mu?
Hazine kebabı işte budur.
Tamam ustam.
Evet.
Teşekkür. Evet. Zeynel Usta, masamız hazır.
Evet.
Çok güzel bir şey oluştu. Ben böyle beklemiyordum. Ben demek istedim bu iç harç malzemesi Adana kebapla karıştırıp o şekilde şişe vuracaksın diye düşündüm. Ama sen altına yatak yaptın.
Yatay yaptım çünkü o şekil olmuyor. Bu şekil daha özü oluyor, daha güzel oluyor. İkisi içe içe girdiği zaman kebap olmaz. Kebaptan çıkar, artık de tutamayız. Tutturamayız diye olmuyor ha. Yani onun için
Doğru. Masaya gelen ikramlar da bunlar.
ikram kesinlikle hepsi bunlardır. Bunun yani biz herkese aynı şekilde torpil yok. Karacadağ ayranımız.
Ayran çok güzel.
Evet, afiyet şeker olsun.
Ben şimdi kebaba geçmeden önce kebap fiyatlarını alabilir miyiz?
Kebap fiyatlarımız 120 liradır.
Adana kebaplarımız.
Adana kebabı 120 liradır.
Tamam.
Ayran hariç tabii ki. İkramlar dahildir.
Evet.
Hazine kebabı 175 liradır.
Niye 175 liradır?
Şimdi bu harcı hepsini bir araya getirdiğin zaman maliyet yükseldiğinden kaynaklı ancak kurtarabiliyor. Örneğin bir patlıcanlı kebap 175 liradır. Normal bir kebap 120 liradır. Çünkü bu da ona benzer bir maliyet oluşuyor. Maliyetten kaynaklı, evet, tabii tabii.
Ondan ötürü diyorsun. Bugün itibariyle 170 lira.
Tabii.
Peki ben önce bir tadına baksam şu an, acaba içine fıstık kattın, kaşar kattın, patlıcan kattın.
Tabii. Afiyet. Bakalım ne oldu?
İlk defa.
Ne çıktı ortaya?
Gerçekten yani nerede esti bilmiyorum ama bunu sadece bu şekilde ekmekle yiyebilirim.
Afiyet olsun.
Eline koluna lazım. Nasıl yeniyor bana gösterebilir misin?
Teşekkür ederim.
Bunun bir usulü var mı?
Şimdi nasıl yiyeceğiz?
Ben sana bakayım abi.
Tabii tabii. Sayın abim şöyle bir şey.
Ha, şurada abi.
İşin açıkçası.
Sen bana bir lokma yap, ben yiyeyim. Ama sana payımı veremeyeceğim. Bak, çok güzel bir şey verdi ve ikincisini de isteyebilirim.
Tamam. Sayın abim şu şekil.
Evet.
Hani biz bunu şey soyduktan sonra biberi de soyuyoruz. Şu anda biberi soymamıza gerek yok. Çünkü ben böyle farklı bir şey.
Tamam. Apo bir yaklaş. Bak domatesi. Apo bir yaklaş. Bak domatesi doğradı. Şimdi bak.
Sabah. Şimdi bak sayın abim bak.
Bak biliyorsun. Heh.
Lezzet burada işte. Şu şekil Arap usulü.
Ha. <laughs>
<laughs> Et, balık, kelle. Bunlar yiyilir elle.
Abi teşekkür ederim.
<laughs> Hürmet ediyorum.
Afiyet şeker olsun.
Eline koluna sağlık. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Şimdi burada şöyle bir usul var. Normalde 3 ile 4 arasında sakin olması gerekir ama burada bir yoğunluk var. Ustamın şöyle bir özelliği var. Kebaplar yetişen yiyor, yetişemeyen bitiyor zaten. Şimdi usta o şekilde gösterdi ama bir de ben kendi usulümü göstereyim. Abo sen bir yaklaş. Bak buna benzer ben bir şey yemiştim ama şöyle yine karıştırıyoruz, tamam mı? Şöyle aldım harcımı, şöyle yatırdım. Tekrar aldım harcımı, yatırdım Apo. Şöyle kebabımla daldırdım. Tamam mı Apo? Şimdi bunun bir soğanı eksik sanki. Soğan da eklesek güzel olacak. Tamam. Şimdi sarıyorum. Dikkat et Apo. Bu benim kendi usulümdür. Şimdi bitti mi Apo? Bitti mi? Bitmedi. Az işte böyle ezmeyle son kapanışı yapalım. Ve bizlere afiyet olsun efendim. Gerçekten çok lezzetli yapmış. Bu kadar beklemiyordum. Bu ustayı niye keşfetmedim bugüne kadar ben de anlamadım. Çok değerli bir takipçim dedi ki abi çok güzel bir kebap yapıyor gerçekten. Bunu gelip tatmanız lazım. Kesinlikle çok farklı bir kebap. Diyarbakır'da değil birçok yerde bunu bulamazsınız. Ben de ilk defa burada yemek kısmet oldu. Ustamız bu kebabın patentini almış. Başka yerde buna benzer varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Bizlere afiyet olsun efendim. Detaylar geliyor. Eline koluna sağlık.
Afiyet şeker olsun.
Gerçekten de bu kadar beklemiyordum.
Ayağınıza sağlık.
Yani hem görsel olarak hem de lezzet olarak beklemiyordum.
Teşekkür ederim.
Bugüne kadar nasıl burayı keşfetmemişim ona üzülüyorum. Son olarak sen ne söylemek istersin, kapanışı sen yapalım abi.
Baş göz üzerine gelmişsiniz. Sefalar getirmişsiniz. Afiyet şeker olsun. İyi ki sizleri tanıdım. İyi ki geldiniz buraya. İyi ki güzel bir kebap yediniz. Bizi de onure ettiniz bu arada. Teşekkür ediyorum.
Sevgili dostlar, tekrardan söylüyorum. Akşam 6'ya kadar kebaplar bitince usta kapatıyor. Akşam servisi yok. Kebap yemek istiyorsanız 12 ile 6 arasında mutlaka gelmesi gerekiyor.
Mutlak bekliyorum, evet.
Evet, gelsin abi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
<laughs> Heyecanlandım. Diyarbakır'daki bu tarz ustaları sizlere göstermeye devam ediyorum. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Diyarbakır'da herkese sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.